Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Narkoz'la Boçi oynuyor, vakit geçiriyorlar sürekli. Narkoz aslında Boçi'yi hiç ezmiyor. Boçi sürekli Narkoz'un yanaklarına asılıyor, derisine asılıyor ama Narkoz ona hiçbir şey demiyor yani. Ne yapıyorsun ya? Pars'ın işediği yerleri işiyor ya. Narkoz. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Narkoz'um benim? He? He Narkoz? Şşt, gelin bakayım buraya. Ne yapıyorsunuz? Gel. Gelin bakayım. Gel. Mars gel Mars. Venüs. Ne yapıyorsun? Şşt. Hayır. Hayır. Narkoz sen karışma. Narkoz sen karışma. Gel buraya. Buraya gel. Hadi. Hadi gel bak. Hadi gel. Boçi. Boçi gel. Hadi gel. Hadi Narkoz gel oğlum. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Buraya çim ektim arkadaşlar da çok iyi bitmedi nedense, anlamadım. Herhalde iyi ekemedik. O yüzden tam doldurmadı her yeri. Şimdi gel. Gelin bakayım. Şimdi bakın Rosella buraya geldiği zaman Narkoz Rosella'yı çok eziyordu arkadaşlar ama Boçi ile Boçi'ye hiç öyle şeyler yapmıyor. Boçi için gel. Gel düştü gel. Narkoz gel. Narkoz gel. Hadi. Hadi gidin buradan yukarı hadi. Şimdi Boçi ile beraber büyüdüğü için Boçi'ye öyle bir şey yapmıyor. Boçi sürekli onu rahatsız ediyor. Sürekli asılıyor yanaklarına manaklarına ama Boçi'nin yürüyüşü falan Narkoz'a benzedi tamamen. Yani annesi Boçi gibi düzgün yürümüyor. Bakın Narkoz gibi böyle herhalde biraz derisi, zaten derisi de böyle Narkoz gibi. Bakın gel Boçi gel bakayım. Boçi'nin derisine bir bakın. <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Battaniye aynı Narkoz gibi. <laughs> Ama Mars'la birbirlerine sinir olacaklar, o belli yani. Mars çünkü hiç sürekli ısırıyor Boçi'yi. Boçi de onunla oynamak istiyor aslında. Mars. <laughs> Ya sen nasıl sinirlisin? Niye babana benzedin bu kadar? Hı? Çok dolaşacaksın peşine ama büyüdüğü zaman. Hı? Çok dersin ona, gel koklayayım seni. Hı? Mars. Bana da dalıyor şerefsiz ya. Arkadaşlar şimdi temizlik bitti. Allah'a şükür. Her taraf ferahlık içinde. Baron'la Reyna'yı da salacağım şimdi, çıksınlar onlar da bir dolaşsın. Yapraklar da döküldü. Bakın hurmalar da meydana çıktı. Ama kar yok. İşte o kar olduğu zaman hurmalar karın içinde çok güzel gözüküyor. İnşallah yağar da görürüz. Buralara mandalina ağacı dikmiştim ama inşallah kuruyor gibi oldular. Herhalde kuruyor mular? İnşallah kurumazlar. Boçi biraz daha büyüsün. Bella'yı da şey yapacağım. Bella şimdi Boçi'yi biraz ezmeye çalışıyor.
Çünkü Boçi kendini şey yapıyor. Boçi kaşınıyor. Boçi gidiyor Bella'ya sarıyor. Bella normalde muhatap olmasa bile Boçi gidiyor ona asılıyor, ısırıyor. Paris yok piyasalarda. Pars'ı zaten Pars aşağılara indi. Aşağıda şu aşağıdaki kediler ses yapınca Pars aşağıya iniyor. Gelir herhalde birazdan inşallah. Şimdi temizlik bitti. Ben sırayla onları bir yürüyüşe çıkaracağım. Yani şu ormana doğru bir yürüsünler. Ama ilk başta narkoz salıktı. Şimdi salık olduğu zaman gitmiyor. Buralarda dolaşıyor evin çevresinde. Benle beraber yürüyor. Narkozun o huyu çok iyi yani. Gitmiyor, uzaklaşmıyor evden. Pars'la Paris. Paris de uzaklaşmıyor aslında ama Pars işte aşağıda köpek falan görürse gidiyor. Kedi medi sesi duyunca gidiyor. Paris de onunla beraber gitmiş olabilir. Şimdi bunları kapatıp Al Capone zaten salıktı arkadaşlar. Al Capone gece boyu salık duruyor. Ama şimdi kapatacağım. Narkozlar yürüsün. Onları kapatacağım. Ondan sonra Baron'la Reyna'yı salacağım. Bella'yı tekrar salacağım. Bella da salıktı. Ondan sonra Al Capone'u tekrar salacağım. Ama işte Al Capone salık bırakıyorum. Ama narkoz dışarıdayken artık Al Capone'u salmıyorum çünkü telefon geldi arkadaşlar. Telefon geldiği için hemen video kesildiği yerden devam ediyorum. <clears throat> Şimdi Al Capone'u Bir görelim. Al Capone'un. Şöyle şuradan çağırayım Al Capone. Al Capone. Gel oğlum bakayım. Şuna bir bakın arkadaşlar ya. Maşallah var gerçekten. Tasman nerede lan? Ne oğlum? Tasman nerede? Ya acayip bir kalıba bürünmeye başladı Al Capone. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Şu son... Narkoz! <laughs> Narkoz! Ne yapıyorsun oğlum? Boçi! Boçi de yanında. O ufakları kaybetmeyin ha. Gelin buraya çabuk. Gel Narkoz, gel oğlum hadi. Gel oğlum. Arkadaşlar Al Capone gerçekten çok güzelleşiyor ya. Bir de koşması moşması biraz komik ama büyüdüğü zaman herhalde o komiklikten çıkar. Ama kalıp acayip derecede hem genişlemeye, yani böyle ayı gibi bir kalıba bürünüyor. Böyle şu an Baron'un kalıbından daha büyük. Boy Baron kadar oldu. Boy Baron'la aynı. Ve 8 ayını, ayın 27'sinde 8 ayını dolduracak arkadaşlar. Ama Al Capone'un sertlik derecesini zaten söylememe gerek yok. Acayip derecede bir sert olacak. Adamcı bir köpek olacak. Olsun, onu öyle biz muhafaza edeceğiz inşallah. Ama bize karşı, ailesine karşı çok yumuşak. Hiçbir türlü mesela Baron'a mesela böyle ben sert davransam, böyle kızsam, üstüne gitsem Baron'un, Baron bana dönebilir. Ama Al Capone'da öyle bir şey yok gerçekten. O da ayrı bir Al Capone'un özelliği yani. Ben de o yüzden daha böyle daha çok sevmeye başladım ama inşallah büyüdüğü zaman da öyle olur. Pablo'mun kulübesini kullanıyor şimdilik ama Pablo'm geldiği zaman burayı yine alacak yerine. Gel oğlum bakayım, gel. Narkoz gel oğlum. Gel Narkoz. Hayır. Gel oğlum. Gel Narkoz'um, gel oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun şu an benim? İnşallah Pablo'm geldiği zaman Narkoz şu an içeride diye bir şey demiyor ona. Ama aynı şekilde Narkoz dışarıda olsa, şey içeride olsa. Bak Paris bağırıyor. Geldiler demek. Paris! Hayır, hayır. Bak seni var ya. Şşt. Aynı şekilde tersi olsa birbirine saldırırlar şu anda, biliyor musunuz? Ne oğlum? Neyse. İnşallah Pablo gelir de yerini alır arkadaşlar. Hayır, hayır, tamam.
Git git Şükrü abla, ben köpek burada. Ben tutuyorum narkozu. Ya tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi oradan biri geçiyor. Narkozu tutacağım. Narkoz bir şey yapmaz ama narkozun yürüyüşü bile korkutuyor insanları. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dur oğlum, gel bakayım buraya, seni bir bağlayalım, gel.